Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler.
Hayırlı akşamlardı.
Akşam olmadı daha ya saat.
Akşam çekiyorsun, atıyorsun ya bunu.
Ha ne mi? Hayırlı akşamlar o zaman arkadaşlar.
Evet.
Biz şöyle bir gezdik geldik.
Vallahi acayipmiş bıçak, bayıldım.
Rukiye, ondan sonra Cansu, Ömer, Yüksel Efe, Hamza, ben, Leyla. Fazla bir şey bulamadık. Hava aldık geldik. Elmas gelmiş. Hoş geldin Elmas.
Hoş bulduk. Ben normalde ablamın hoş geldiğine geldim arkadaşlar. Bir de evime gidecektim. O da ablam buradaymış. Annem bile geldi. Ben de buraya geldim. Akşam da evime gideceğiz.
Biz de bugün şeye gidecek arkadaşlar. İlker Murat beni davet etti. Oraya gidecek. Bugün orada kalacak. Elmas da İbesine uğram gider gayrı. Bacısına uğram gider.
<laughs> Baba ta hayat buraya kadar demiş.
He?
Kosa kosa demiş siz durmamış.
Duymamış mı?
Yürüyerek mi gelmiş Ayaz?
Ha. He annesi tek başına demiş.
Ha.
Bugün arkadaşlar öyle geçen Cansu'yla İlkaygil vardı, Hasangil.
Durmamış.
Bugün de Elmas gelmiş. Dermangil'le çağırdık. Rukiye de var. O da derman çark, dermanda işim vardı. Ev çıkarmış. Ali'nin evini çıkarmış. Nail boşsa Nail gelsin dedim. Benden söylemesi. Gelmesi de onlardan.
Arkadaşlar ben kaynanam seviyormuş. Ben etin üstüne geldim. Mangal şey yakmışlar bunlar, semaver. Gıcık bir şey kangal düründüm. Ablamla bana da ekmek suladım. Ondan sonra şöyle et koymuşlar buzdolabına. O doğranacakmış. Şu da herhalde doğranmış.
Anne sen, sen yoksun da yarın yapalım deyince Hasan sen de gelecek.
Ben kırmızı et de olsa beyaz et de olsa yıkamayınca rahatım gelmiyor gönlü güzellerim.
Ben de sevmiyorum. Karnı oluyor ya.
O içinin hem kanı gitsin hem de bir şöyle hayvanın kendi şişi oluyor kurbanın. Kılı falan oluyor. Bazen görüyor, göremiyor, biliyor musunuz? Annem bunu kavurmalık doğramışmış. Ben de onu mangallık şişlik doğradım. Etin şişi gidiyor diyenler önce yazarlar şişini giderim vitaminli diye de. O kan şişi gitsin.
Yok öyle de yormuyor karnı.
İyi.
Öyle karnı da yormuyor.
Ee, bir de buzu çözülünce pek kan çıkıyor. Normalde öyle değildir de.
He.
Heh.
Tamam doğradın mı?
Doğradım. Bir de göğüs var herhalde burada.
Ha.
Bunu da doğrayayım. Bunu da şiilik yapacağım.
Geçen bu kadar iyi oldu. Bitti bayağı bize fazla.
Şişlik yapmayacağım baba bunu.
Fazla bile geldiydi.
Yazın bu göğüs yazmalık iyi oluyor.
Değil mi?
Evet, şu bıçağı da bayıldım. Acayip kesiyorum arkadaşlar.
Eline keser.
Bana da diyorum alsaydım diyorum parasını verirdik.
Perşembe günü bir işitmedim diyor, ben onu alalı üç ay oldu kız.
Ha, bu perşembe değil mi?
Yok ya ne perşembesi.
Ne bileyim ben.
Orada duruyordu. Ta Hasan Gil bir şey aldılar, aldılar diye haberin yok mu? Çaydanlık ne aldılar diye.
Bilmiyorum ki vallahi. Ben şunu hiç sevmem arkadaşlar.
Çaydanlık pakır mahıra. Pakır mahır aldılar.
Deri kedilere verim de yesinler.
Paketli şey göster de bu olmuyor. Hı.
Onda mı yokmuş başka?
Yok. Bir taneymiş. Annem bir tane getirmiş. Yeter baba, dünyanın eti var orada.
He, yeter değil mi?
He canım.
Bayağı var arkadaşlar burada. iki kilo yakın et var.
Satın almaya kalksam orada bir sürü para.
He. Satın almaya yaramaz yani. İşte kurbandan kurbana şey diyor.
Aldığımı da öğrenecekti. Akşam haberlere baktım. Adana'da bir evin altında ne bileyim kaç şeye kemik bulunmuş. Sekiz tane de eşek at kesilmekten kurtulmuş.
Hı.
Kemikleri bir görsen yığmışlar evin altına. Satmışlar millete et diye. Nasıl vebalini verecekler bilmiyorum.
Vebalden korkan yapar mı? Allah.
He. Şu ince elimi kestirir baba, biliyor musun?
Dikkat ama vallahi jilet gibi.
Hem jilet gibi hem de kurbana gidecek daha bu eller.
Onu ben kurban açacağım biliyor musun?
Ben böyle bir tane aldım. Bak.
Ha, iyiydi bana.
İyiymiş.
O zaman bir biraz ekmek de alayım gelin. Bir de şey alayım, kömür alayım.
Benim mangaldan nem haberim yok arkadaşlar. Ya da ise elim boş gelmezdim.
Olsun.
Ben öyle bir ablama kahve içim. Geri eve gittim dediydim.
O zaman
Onu bir tuzlayayım. Bir de karabiber atayım. Şuna da tuzuna toz biber atayım.
bir mangal şey. Büyük şey mi getirsek ki o küçüğünü bir şey mi? İçeride küçüğünü.
He canım bir şey.
O da o da dünya alıyor he.
O büyük olunca da mangala kömür gitmiyor.
He, ona da çok kömür gitmiyor he.
He aynen. Sen öyle geç, ben bunu çöpe bir atayım.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ha.
Şimdi ne yapıyoruz? Şiş yapıyor değil mi?
Hasan de çekerdin ya burada.
Hani soğan getir lan.
Soğan getirme ama onlar da yanar dillerse.
Ya bari. Cansu.
Hasan biber koyunca yanar mı diyorsun içlerine? Soğan koyalım diyorsun işte, onu yapalım mı?
Ya ne, soğana biber ben kendime yapacağım.
He soğan iyi olur da.
Kalan kendiniz yapın.
Bu tarafa çek sandalyeni, gözüme geliyor.
Ne yaparsanız yapın. Hadi. Hadi anam, hadi anam.
Durun işte.
Kırmızıya basınca kapanmıyor.
Yok şey diyor.
Soğan nerede ki?
Ben soğana biberi kendime yapacağım.
<laughs> Durun işte.
Siz böyle düz yapın siz hadi.
Tamam. Soğanlar nerede ki baba, aldıklarınız ekmek evinde miydi? Mutfakta var mıydı yoksa? Ben nerede gördüm?
O da vardı ya, anne, anne nerede?
Annem çocuk uyutmaya gidiyor.
Nerede? Yok mutfakta yok mu? Mutfakta var hele. Mutfakta herhalde.
Bunlar ben temizleyeyim mi o zaman soğanları?
Benim şey hazır.
Et pişene kadar biberler yanar diye düşünmüşler ya.
Yok arkadaşım her zaman yapıyor ya.
He.
Hadi bakalım.
Acı diye, acı, acı diye aldım ya.
Ne lan?
Biberi.
O ablam bir getirdi herhalde. Siz getirmediniz mi?
Bu İspanya biberi lan.
Değil mi?
He.
Bir tane iyi var mı o zaman? Ben nasıl İspanya biberiymiş.
Ne? Sen ya. Nasıl yiyor?
<laughs>
Ne yapalım?
Sen ye de ben de yiyeceğim.
Ben her zaman yiyorum bunu.
Yok sen ye de ben de yiyeyim o zaman.
<laughs> Allah Allah.
Enişte nasıl doğrayayım ince? Öyle dörde mi bölüm?
Niye öyle öyle doğradın o zaman?
Ben bunu şişe takacağım la.
Ha, şeyin arasında değil mi?
Dörde mi bölüm? İşte durmuyorlar beni. Şöyle yapayım mı?
Aynen. Bir.
Bugün yağmur yağar mı ki damlamaları açsak? Şimdi yo dün sulamadım.
Dur, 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 sulamadın kadar.
Şimdi yağacak diye sulamadım. Bugün açarım büyük ihtimal.
Buna ne yaptın şimdi sen?
Ben yapmadım ki.
Kim yaptı bunu?
Neyi?
Şunu.
Kim yaptı?
Elmas doğradı.
Ha.
Ne, ne yaptınız içine?
Doğranılıydı zaten herhalde. Değil miydi?
Yok bu bir doğranacak.
Biri doğranacak mıymış?
Ya içinde ne var? İçinde, içinde ne var?
Biber var.
Baharatlarını bilmiyorum vallahi.
Başka?
Başka, başka ne katacaksın?
Başka?
Karabiber olur, toz biber olur öyle. Başka ne katılacak?
Kattı herhalde ya.
Yeter mi soğan? Çok mu yapalım? Şunu da gayrı soydum.
Şimdi sevmeyen olur, sevmeyen olur biliyor musun?
Ya soğan severik de bilmiyorum. Böyle yanda yanarsa.
Soğan herkes sever ya.
Karabiber, kimyon, zeytinyağı.
Kimyon ne ya? Kimyon sıcağı at, kimyon gibi belki kimyon sevmez.
Ya, ya sen yeme de yani öyle karıştırırlar, orada karıştır, orada karıştırırlar.
E, atacaksan kendinkini at, kimyonunu ye.
Adamlar satarlar, sat, öyle satarlar yani.
Kim, kimyon sucuk gibi koyar, kimyon olmaz. Karabiber olur. Sen kendine atacaksan karabiber varsa at. Şey, kimyon.
Tamam.
Soğan hemen yaktı.
Ha düz var mı o zaman?
Yeter yeter.
Bunu da verim. O son.
Yeter yeter.
Tamam. Soğan yaktı gözlerimi.
Yağmurda atıştırıyor arkadaşlar. Yağmur atıştırırsa şeyde pişirecek. Uzunlukta.
Nerede pişirecek uzunlukta mı?
Yani şu orada var ya.
Baba yağmur yağıyor dersin.
Çok yağmıyor oğlum.
Eline batır o.
Ellerini batırma.
Eline batar o.
<gasps> Yapma yapma, o diken eline batar. Bırak. Bırak annem bırak.
Ya.
Gel. Gel buraya.
Şey mangal demiri küçük.
Bizim hep kertenkele.
Şöyle yapalım.
Islanmazım kertenkelemiz.
Şuradan şuraya kadar.
Az yapacağız az. Şurada var ya, şuradan şuraya yeter.
He. Ha, oradan oraya kadar.
Fazla yapma ya.
Hasan gibi mangal olsa büyük ya bu.
Anne benim canım kertenkele.
Onu da getirseniz olurdu.
Yok ya onun değil onun komü yetermiş.
Anne koyun da ben, ben tamam mı?
Onun içi üç komün anca şeyler kızar.
Tamam tatlım ama daha şey olmadı ki.
Ben
Köz oldu mu?
Yok yok daha iyi. Daha kömür atmadı ya şey ateş yakıyor.
Olmadı mı?
koyu da götüreyim ben. Çok doldu yani dersim.
Şunu sadece soğanlı mı yapayım? Biberli sevmeyene.
Hı. He.
Ben biberi
Basını boş yap.
Biberi herkes yemez, çoluk çocuk yemez.
seviyorum.
Bas, bas, basını boş, boş yap biliyor musun?
Anne, anne ben biberi seviyorum.
Şşş, bak hele bebek uyuyor içeride biliyor musun? Tamam sen sessiz ol biraz. Ama daha şimdi götürmeyeceğiz.
Ha o da yetersin, o da iyi.
Götüreceğimiz zaman ben seni çağırırım. Hadi annem. Hadi akıllı olun benim.
Tamam.
Evet ses.
Arkadaşlar geçen Cansu Gül'le İlkay'la şeyde gidelim.
Ömer koyuyor.
Göl, gölün orada, Aygöl'ün orada.
Oldu mu?
Yandı gözlerim.
Ne oldu?
Anne oldu mu?
Gözlerim yandı soğandan.
Anne oldu mu?
Anneciğim olunca ben seni çağıracağım değil mi? Daha olmadı.
Ben, ben burada duruyorum.
Şimdi gitmeyecek daha.
Doğru yani.
Şöyle iyi mi? Biraz daha olsun mu?
Anca yakar he. Cansu yok yeter anca yakar.
Biraz da olsun mu baba?
Ne olsun?
Öyle gider oğlum yeter.
Su.
Daha baban ateşi yakmaz, şişmez oğlum.
Şunu da attım yeter. Sen babanın yanında dur hadi.
Ateş daha kömür kömür atmadık.
Ateşe pek yaklaşma.
Sen yanında ya.
Yine de Ömer uğramadı bir dakikada. Ne ya böyle?
Biz de böyle dağa taşı gezdik geldik. Bizden başka kangal hastası da varmış. Kangal koymamışlar yollarda.
Hep yemişler toplamışlar. <laughs> Allah. Tamirlere gittik arkadaşlar da yok. Bulamadık.
Hem de geçti gayrı zaman ya. Ne Ömer? Daha olmadı olmadı.
Et soruyor o boyuna.
Kömür yansın da ondan sonra Ömer.
Baba ne ya şimdi ya?
Anneciğim diyorum ki ama bunlar olunca ben seni çağıracağım. Babam bir de ateş olunca bizi çağıracak ya, o yüzden o zaman götüreceğiz.
Bak.
Şimdi bekliyor biraz, tamam mı? Sen babanın yanında otur. Ben şuradan sesleneceğim. Ömer gel yanıma yardım et diyeceğim.
O zaman bunlar daha dursun arkadaşlar. Bir de Hasan'a bakalım.
Tamam mı?
Hasan ne yapıyormuş?
Hadi bakalım.
Koltuğa oturuyor, telefona bakıyor.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Hasan da şöyle şeyi yakmış. Mangalı. Ömer de burayı şeyi doldurmuş. Kumları.
Ee, aralarda olsun diye mi getirmiş?
Ee,
Neye getirmiş bunlar Ömer?
baba ev yapmalısın.
Yok la şu, şu kepçesine doldurup geliyor buraya döküyor.
Tabii.
Ha, dökme la.
Dibinde şu arada bak oradan da şu oraya gitse kapatır orayı.
Dökme dökme Ömer, getirme buraya.
Bir daha getirme tamam mı bizim hayatımıza? Akıllı Ömer.
Buranın varmış oğlum, buranın yeterince var.
Heh.
Ne?
Hasan bakıyor musun şeye, ateşine?
Ne?
Ateş iyi mi?
Ateşi ikinci kömüre geçeceğim işte.
He.
Ateş bu tarafa yapmışsın, ateş de o tarafa doğru yanıyor.
Çevir ağzını.
Neyse olsun oğlum, böyle yakalım ya.
Rüzgarın ağzını yanırsa oraya çevireceksin.
Sen dur. Yükselimiz sen dur.
At gayrı ona. İyi.
Sen dur yükselimiz diyorum.
He. Kömürlerin de şey sıçramış oğlum.
Ha? Bu büyük kömürden. Öbürünü bir buçuk mu oluyor, iki mi oluyor bundan? Öbürü bundan.
E sen bundan ben de şeyden aldım. O yeni açılan yer var ya. Ne onun adı?
Baba dedi mi?
Koros mu?
Burası mı? He.
Koros mu neyse ondan. He.
Bu iyi ya, tam bir, bundan bir tane öbürü küçük olsaydı bura ufak oluyor, gitmiyor. Bu da bu tam buna itiyor. Geçen Daygon'da da aldıydım. Gerçi orada bir tane de yarım komşumsunuz. Ondan anca şey etti. Gerçi arttıydı çoğu da da. Bu da tam iter ya.
He, o, o yarımda işte ben şeyden aldırdım onu.
He.
O dediğin yerden. Migros mu, Migros mu neyse.
E, A gross mu? üç A gross.
Ha, Koros mu neyse he, oradan. O zaman bakalım arkadaşlar. Kömürümüz yansın. Salatamız yapılsın. Şişler düzülüyor.
Gene şeyde test doldurmaya gittiler Elmas. Evet arkadaşlar. Ateş közlendi.
Baba döküyorum.
Şişleri koyduk.
Getir babam.
Birazına acı katmışlar. Biraz soğanlı.
Sağ ol babacığım.
Baba daha çok değil mi?
He he var.
Baba pişti mi su? Pişti mi baba?
Dur babam ben bunları bir koyayım mı?
Baba pişti mi sudan beri?
Ömer onlar bitsin bir. Şu, şu orada şey var daha bir tam o şişmemiş.
Baba kaç tane dedi?
Daha pişmedi Ömer.
Baba kaç?
Şu an getirme, çık dur biraz.
Bu, bu bitsin de.
Şu orada yansın. Şimdi orada biraz ateş fazla gibi kaldı. Onu kıralım o kömürü ondan sonra, tamam mı?
He, bu bitsin, onu da kırsın, dağıtsın.
Sen hadi git dinlene dur, otur dur hadi.
Hadi bakalım.
Ben, ben de oturdum oturayım.
Hadi otur.
Hadi bakalım otur. Hasan da pişirici. Öyle ikisini bir dibine tutsan öyle dönmez.
Tamam işte iyi baksana pişiyor böyle böyle pişiyor. Şuradan başladık böyle pişip gidecek.
Sen mi sorumlusun pişme işini?
Evet, sorumlu benim.
Geçen o Türk söylediğinde ha, iyi yillemen varmış.
Şeyimiz de şu arkadaşlar. Hmm.
İlleme o gün kırıldı orada. Orada kaldı herhalde, getirmedik.
O kırıldı orada.
Bugün rüzgar da esmiyor. Evet arkadaşlar yirmi beş tane şişimiz oldu şöyle. Hasan pişirdi yirmi tanesini. Bu beşte bu beş kaldı. Bunda şey almadı. Mangal.
Böyle yirmi assak ne olacak? Mangal yeri, ondan sonra kebap, ondan sonra köfte.
Bunda Elmas şöyle yazdı tavuk göğsünü. Bazı bu sığır etini sevmeyen varmış çocuklardan. Elmas sevmiyorum inşallah. Elmas et sevilmez mi ya? Bak Yükselim yiyor bak, ağzına almış yiyor bir tane.
Bunlar ağzının tadını bilemiyorum.
Ayaz yakamaz diyordunuz bize.
Burada koz çayını koyduk. Koz çayı kaynadı, soğudu şeyden gelecek.
Yakıyor.
İnikten çoluğa altını yaktılar.
Derken ben. Biz.
Tatlı mı Ömer Yüksel? Tatlı mı?
Pardon ben yaktım.
O zaman soframızda görüşelim arkadaşlar.
Haydi.
Ben sizce uğraşıyordum öyle öyle.
Evet arkadaşlar şöyle yemeğimiz hazırlandı. Elmasından Ülkeye bekledik. Onlar da test doldurmaya gittiler.
Tavuk etinde bir daha şey var, ona koyayım.
Sen ne yiyeceksin?
Hasan da şeyi getiriyor.
O kemiksiz et mi ne diyorsun?
Tavuk göğsünü.
Yok ne kemik.
Ama bunlar bayağı soğudu. Bunlar bir şeyli yarım saat oldu herhalde.
Tane eti.
Eve de mi gittiydi la?
Git tane eti.
Hamza da burada uykusunu aldı.
Aynen dedim.
Aldım la uykumu aldım la.
Bir, biraz önce ben kestiriyordum, uyku bastı.
Nasıl bastı la uyku la?
Elimle yemezsek sen.
Demin aynı bende oldum. Şimdi mangal yakmaya kalmasa da.
Hayır.
Hasan uyutamadım.
Yarım saat önce ara ara yarım saat önce
Vallahi.
Ay kurban olurum seni yaradanıma. Gel.
Dur babası çekiyor.
Şöyle götürün de uyutum.
yarım saat önce aradığımda
İyi yatır.
Karnını doyur ondan sonra kız.
bitti diyor.
Bu, bu yiyemez ki.
Onu koy gel de.
Ben gideyim.
Hadi gelin, hadi gelin, hadi gelin.
Şu ekmeği de getir.
Heh.
Casım'ın da onu boşatıyor.
Hasan iyi kızartmışsın ha işleri.
Bana getirdim zaten. Bir.
İşte.
Soğanlara bak soğanlara.
Bismillah.
Ateşi iyi ya ondan.
Hasan soğan da
Soğan et dönünce tatlı gidecek
Anneciğim elini çeker misin?
Yanar.
işte.
soğan da pişirmiş.
Evet lan.
Gel bana.
Aslında sarımsak da iyi olurdu da.
Dur Ömer'im.
Sarımsak attım da pişiyor.
Vallahi değil.
Yükselcim dur değil mi annem?
Hmm.
Yanarsın bebeğim, bekle bir dakika.
Azıcık geç pişecek herhalde.
Bir de yaş ya sana anca bir şey verelim.
Hadi otur sen.
Yani bir de sarımsağı en son attık.
Değil mi?
Başta atsak ateşin içinde olurdu da.
Anne bu etsiz mi? İçinde kemik kemiksiz.
Hasan soğan da pişti mi?
Kemiksiz.
Bayağı.
İtilendi mi ki?
İlker şu ekmekleri getir, şu ekmekleri.
Yok ya bayağı pişti baksana.
Tamam.
Şunlar ne olmuş?
Taşın ekmeği var orada.
He.
Ben şunu çıkarayım.
Ay tövbe çıkmam diyor, yan ellerim.
Hasan soğanları pişti mi?
Alın işte pişti pişti.
Anne al.
Pişti mi pişti.
Bismillah.
Ha. Pişti mi de kelimem babacan gelin bana.
Gelin hadi gelin.
Nasıl erken geldiniz? Nasıl erken geldiniz?
Baba.
Hey!
Baba.
Ne oğlum?
Derman bacım ille de çay,
Baba.
Bak ben
ille de kayfe dedi.
Hasan
bildim vallahi bildim.
Kayfe içirdi.
babacığım.
<laughs> Olsun bağlayacağım.
Hasan baba.
On, onu da getiriyordu, gelmedi.
Ne oğlum?
Benim suyum ağrıyor.
Niye? Niye gelmedi ya o?
Hasan baba.
Ne oğlum?
Ahıra gideceklermiş.
Ben, ben suyumu
Ha.
Arkadaşlar biz geldik.
kıstırdım.
Otur gibi sofrayı bir.
Kapıyı kıstırdım.
Herkesten bir hava yedik. Nerede kaldınız diye. Size yiyin dedik ama.
Ustasıymış ha. Bunu tavuklar atar.
Yenge olur mu şimdi biz biz başlarız.
Ya yarın yenir mi Allah aşkına şimdi?
Aşağı atıyor.
Artık gibi olur o zaman.
Dur bak. Burada gidilecek sanki.
Yiyorlar diye.
Ömer sıcak abi.
Sizin için
O zaman
Hadi gelin, hadi gelin.
tatlı olsun diye.
bize afiyet olsun arkadaşlar.
Sıcak sıcak.
Gelin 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 gelin.
Görüşmek
Hadi bakalım.
Kesenize bereket, ellerinize kollarınıza
üzere.
İbrahim de çağırdı ki.
sağlık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi İbrahim o da elini yakmış.
Afiyet olsun.
Ayaz kızıyor sana.
Ana.
Tavuklar bunun altından kaçmıyor.
Bak sergi.
E?
Tavuklar hele ki bunun altından deşerek kaçmıyor diyor.
Yok yok. Sahabeli.
Nasıl kaçacak ha? Yok. Geçen şu taşın oradan taş koymuş ya annem oraya, oradan bir çıktılar.
Şurayı diyorum, şurayı bak hele açık. Eğer eşelenseler kaçar bir akılları ise bunların.
He. Evet arkadaşlar. Yeşilliklere geçen yoldurduk. Onları elmas getirmiş tavuklara.
Yo bunlar getirmedim daha ben.
Ha şunu mu getirdin?
Benimki işte burada.
Ne bunlar dene mi?
Terse pişirdim. O gün anneme dedim ki bunu ye dedim. Yiyen olmaz senden başkadım. Kıyamadım. Serkan da gelmedi. Karnım tok arkadaşlarından yedik diye kaldı. Sizin tavukların kısmetiymiş.
Ha.
Çocukta ekmek vardı. Bayat ekmek. Daha ablama da atladım bir posta. Bu ikinci.
Güzelim gelir.
Onlar da çöpe atıyor.
Şey atacağım.
Arka...
Anneannesi Asaf'ıma yumurta getiriyor.
<clears throat>
Biz de yemlerini şeylerini düşünelim tavukların.
Arkadaşlar çok güzel gitti.
Kesenize bereket olsun. Allah bin kere razı olsun.
Vallahi şöyle şey, kalabalık olduğunu iştahlı gidiyor.
Ben yiyemedim, pek anlamadım. Asaf kucağımdaydı. Yine de tatlı gitti.
Vallahi herkes karnını doyurdu.
Fazlasını arttı Leyla'yla Ayhan'a da ayırdık.
He.
Kalanını da.
O zaman biz kurduk, Allah artırsın, Suray'da Kur'an kardırsın o zaman.
Herkes bir yere gidecek arkadaşlar.
He.
Biz Rukiye ablamla Elmas ebeme gidecek. Annem gel İlkay bacıma gideceğimiş böyle.
Dün de söz verdik biz.
He.
Oraya gitmesek biz de giderdik de.
Bir bakın bari ebemin damlamasına. Biz dün akşam konuştuk da gülüştük gıcık. Benden habersiz sulanıyor diyor. Güleş tutuyor. Hoşuna gidiyor.
He canım.
He.
Çeşme açtın kendi sulanıyor. El, el değmesin, yanına varmasın.
He. <laughs> Benden habersiz diyor işte. Her zaman o tutuyor diye hortumundan.
He.
Şunu da çöpe atım gelin.
Tamam. Evet arkadaşlar, biz kurduk, Allah artırsın, sofrayı da Kur'an kaldırsın diyor. Sofrayı Cansu kurdu, Cansu bulaşıkları şeye atmış. Ne onun adı?
Ablam attı bardakları makineye. Ben de tellerimi yıkıyorum.
Makine atmış. Cansu da şu şeyleri yıkıyor, telleri yıkıyor.
Bunlara yağ çöz çıktım ya baksana. Altına indiriyor hemen. Bir de teline sürtüyorum.
He. İyi oldu.
Ay bismillah.
Bazı arada böyle yapacak. Geçen de yaptırdık.
Kesenize bereket olsun.
He.
Güzel oldu vallahi.
Bir de kurban da yedik yarın.
Hı.
O zaman bakalım bakalım arkadaşlar videomuz neye gösterecek.
Bunları yıkayacağız.
Sana da kolay gelsin.
Sağ olun. Herkes dağılıyor arkadaşlar.
Herkes bir yere gidecek.
He. Hadi bakalım.